İyi akşamlar kuzucuklar ve sevgili masal severler. Yine bir masal haftasında birlikteyim sizlerle. Bilmem hatırlayanınız var mı? Geçen yıl Attan ile Mettan isimli kendi yazdığım bir masalım yayınlanmıştı. İki küçük kız kardeşin hikayesiydi. Aslında bu kız kardeşimle benim hikayemdi. Dedemle babaannemin yanında geçirdiğimiz iki yılda yaşadıklarımızdan sadece biriydi o. İstedim ki İnci ile Mercan maceraları devam etsin. İlk maceramızın adı Kar. Hazırsanız başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, vaktin birinde şehirden çok çok uzakta şirin mi şirin, güzel mi güzel bir köy varmış. Bu köyde toplam on iki aile yaşarmış. Recep emmi ile Zeliş teyze bu köyde yaşayan iyi yürekli, yardımsever, çalışkan bir karı kocaymış. İnci ile Mercan adında iki kız torunlarıyla birlikte yaşıyorlarmış. O sene kış çok çetin geçiyormuş. Hele o gece o kadar çok kar yağmış ki sabah uyandıklarında evlerinin penceresinden içeriye hiç ışık girmediğini fark etmişler. Recep dede, "Hatun, sanırım kar kapıyı ve pencereyi kapatmış. Tünel açmam lazım. Sen çocukların yanında dur. Sobayı yak da üşümesinler." Bey, demiş Zeliş teyze. Akşamdan tezeyi de az getirdiydim. Elini çabuk tutmalısın. Yoksa sobaya atacak yakacak bulamam. Tamam, şu küreği bir getir hele, demiş Recep dede ve işe koyulmuş. İnci ile Mercan sıcacık yataklarında her şeyden habersiz mışıl mışıl uyuyorlarmış. Anne ve babaları çalışmak için şehre gitmişler. O yaz çocuklarını da yanlarına alacaklarmış. Zeliş teyze teneke sobayı yakmış. O da sıcacık olmuş. İlk uyanan Mercan olmuş. Mercan henüz altı yaşındaymış. Ablası İnci'nin yanına giderek, "Abla uyan, kar yağmış, evimiz karda kaybolmuş." Mercan, "Ya yine uyduruyorsun, ben uyandırmak için."
Demiş İnci. İnci Mercan'dan sadece bir yaş büyükmüş. İkisi de çok akıllı çocuklarmış. Birbirleriyle çok iyi geçinir, hiç kavga etmezlermiş. Dede ve babaannelerinin de sözünden hiç çıkmazlar, onları hiç mi hiç üzmezlermiş. Kışı ve karı çok seviyorlarmış. Uyanıp hemen dedelerinin yanına varmışlar. Dedeleri evin kapısından küçük bir tünel açmış ve ahırdaki sarı kızla buzağısını çeşmeye götürmek için onları dışarı çıkarmış. Çocuklar, dışarısı çok soğuk, üzerinize bir şey almadan çıkmayın diye seslenmiş Zeliş teyze. Tamam babaanne deyip hırkalarını, başlıklarını ve eldivenlerini alıp dedelerinin açtığı tünelden doğruca ahıra gitmişler. Tavukların yanına gidip sabah kahvaltıları için yumurtalarını almışlar. Mercan, bak, ibikli iki tane yumurtlamış bugün, demiş İnci. Ya abla, hani bugün ben alacaktım yumurtalayı. Dün öyle dediydin, demiş Mercan. Tamam, hadi sen al o zaman, demiş İnci. Yumurtaları alıp babaannelerine götürmüşler. Babaanne, bize kaygana yapsana bunlardan, demiş Mercan. Kaygana ikisinin de en çok sevdiği yemekmiş. O sırada dedelerinin seslerini duymuşlar. Kızlar, hadi gelin. Sarı kızdan süt sağalım da için kahvaltıda. Hatun, şu bizim Rıza dayı hastaymış. Nasıl yapsak? Şu senin şifalı otlarından ayarla da yemekten sonra gidip kaynatayım. İyi gelir belki, demiş Recep dede. Dede, biz de gelelim ne olur, demiş kızlar. Önce kahvaltınızı güzelce yapın. Sonra yataklarınızı toplayın. İşiniz bitince gideriz, demiş dedeleri. Hemen babaannelerine yardım etmişler. Sofrayı kurmuşlar. Teneke sobanın üzerine patates dilimleyip bir güzel pişirmişler. Kahvaltıları bitince etrafı da toplayıp yiyeceklerden bir paket yapıp dedeleriyle birlikte Rıza dayının evine doğru yola çıkmışlar. Her taraf bembeyazmış.
O kadar çok kar yağmış ki yürümek imkansızmış neredeyse. Recep dede torunları için yaptığı kızağı çıkarmış ahırdan. Onunla gitmişler Rıza dayının evine. Dedeciğim, Rıza dayı niye yalnız yaşıyor ki? Kimsesi yok mu? Çocukları nerede? Niye onları yanına almıyorlar? Sorularının arkası gelmiyormuş. Bak benim akıllı ve iyi yürekli kızım. Rıza dayıyı çocukları istemedi. O da köyünden ayrılmak istemiyordu. Kıt kanaat geçinmeye çalışıyordu. Kış onu pek sarstı. Yakacağı da kalmamıştı. Biraz odun, biraz tezek topladık köyce. Her akşam da birimiz yemek götürüyorduk. Dün gece yağan kar da dışarıdaymış, üşütmüş, hastalanmış. Ben büyüyünce sizi ve annemgili hiç tek başına bırakmayacağım, demiş Mercan. Ben de, demiş İnci. Aferin size benim merhametli yavrularım. Unutmayın, ne doğrarsan aşına, o gelir kaşığına. Dede, babaannem akşam sütün içine ekmek doğramıştı. Kaşığımla da kaşığımda da o vardı, demiş Mercan gülerek. Recep dede ve İnci Mercan'ın bu sözüne gülerek Rıza dayının evine doğru ilerlemişler. Evet kuzucuklar, İlk hikayemiz burada sona erdi. Eğer sevdiyseniz İnci ile Mercan'ın hikayelerinin devamı gelecek. İnşallah başka bir akşamda o hikayeyi benden dinlersiniz. Hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar dilerim.